Merhaba arkadaşlar. Bugün sizin size Nether tanıtacağım. Burada arkadaşlarım var. Berke, Gökalp. Burada da Ayaz var. Şimdi size şurayı şurada Nether portalını yapacağım. Nether portalı yapmak için size obsidian, obsidian lazım. Bilenleriniz vardır biliyorum. Eğer çok fazla obsidyeniniz yoksa şöyle toprak alıp şuraya toprak. Dur, olmadı. Şuraya toprak. Şuraya toprak. Şöyle şöyle. Şöyle şöyle. Şöyle şöyle. Şöyle. Şuraya toprak. Şuraya da toprak. Şöyle şöyle yapabiliyorsunuz. Yok. Aynen. Böyle. Size bir de yakmak için çakmak böyle çak. Tabi olmadı benimki. Nerede olmadı? Ha. Çok yüksekliği tam olmamış. Heh. Şimdi oldu. Bakın görüyorsunuz. Portal böyle yapılıyor. Geldim arkadaşlar, bir işim çıkmıştı. Şimdi Nether'a gidiyoruz. İşte Nether. Ben de sizi kullanmanızı tavsiye ederim. Yoksa tavsiye etmiyorum. İksiriniz yoksa şimdi. Gece görüşü alalım. Bir tane invisibility'ymiş bu. Ne yapacağım? E, tabii böyle her yer kır açık kırmızı görünüyor. Şimdi bekleyin. Canavarları difficulty tam yapacağım. Şimdi size buradaki canavarları göstereceğim. Dur. Şimdi burada canlanabilecek canavarlar: Zombie Pigman, Magma Cube, Blaze, Ghast. Dört temel Nether yaratığı. Hepsini birer birer göstereceğim. Bu Ghast, dev gibi. Donk. Bu havada uçarak size alev topları atıyor. Onu sadece oltayla çekebiliyorsunuz. Göstereyim. Bütün o. Ben yeni bir tane canlanayım. Af, tutamadım. Görüyorsunuz arkadaşlar. Link tuttum böyle balık oltasıyla çektim.
Görüyorsunuz işte böyle balık oltasıyla tuttum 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 çektim de geliyor. İkinci temel yaratık. Bak demin şurada bakın magma küp orada var. Görüyorsunuz kendi kendine spawnlanmış. Bu da ik- ikinci temel yaratık Blaze. Böyle surası bize dönük değil ama. Heh, surası bize dönük şimdi. Böyle size bu da ateş topları atıyor. Bu magma küp zıplıyor. Eğer ona zıplayınca saldırırsanız çoğal, bak zıplayınca saldırın, öbür türlü çoğalar, çoğalara çoğalıyor. Slime'larda olduğu gibi. Bu da zombi domuz adam. Pigman diyorum ben buna. Göster bir de burada bir şey daha var. Burada su koyulmuyor. Buz da koyulmuyor. Onu da göstereceğim. Bakın. Kaplanmış buz ya da ice olsun. Ha, koyuluyor. Kap, paket buz ama bakın. Demin bir an önce demin eridi. Çünkü bir parça verdi bize. Paket ice de direkt ice'e dönüyor. Bakın arkadaşlar. Paket ice ice'e dönüyor. Gördünüz. Bunlar çabucak eriyor burada. Er, eriyor, eriyor, eriyor. Ve sonra da suya, suya dönüşemiyor. Dönüşemiyor ona. Blaze koyayım, erir mi acaba? Bir de Blaze'in zayıf noktasını göstereceğim şimdi size. Blaze'in zayıf noktası kar topu. Kar topu. Snowball. Bak Blaze'in zayıf noktası. Her şeyin zayıf noktası ama bu Blaze'e çok götürüyor. Ama gece görüş iksirim bitiyor. Aman bitsin, boşver. İşte bugünlük bu kadardı arkadaşlar. Nether'da bir de kaleler oluyor ama ben kale bulamadım. Kastım. Dur gece görüşüp iksiri alayım on dakikalık. Ee, sen miydin? Yok sen. Aa, Night Vision. Heh. sekiz dakikalık buldum. Geçtim. Orada. Nether kalesi arayacağım arkadaşlar şimdi. Bulup geliyorum.